Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hitman serisine başlıyoruz. Ee, evet bakalım. Başladı oyun. Zaten ilk üç bölümünü falan ilk, ilk, ilk üç bölümünü falan ezbere biliyorum. Ee, böyle bir yerde başlıyor şöyle. Gayet güzel gördüğünüz gibi grafikler falan. Her neyse biz direkt başlayalım abi görevlere.
Welcome to the Agent Program, Initiate. I'll be waiting for you inside.
Evet geç. Oo, ışıklar çok görkemli, gözüme aldı.
Follow the lights, please.
Ee, çevirileri de e, ben altyazı olarak yazacağım arkadaşlar. Siz e, altyazıdan okursunuz. Şimdi izleyin.
Majestic, isn't it? I'm Diana. I'll take you to your quarters.
Someone likes to keep secrets.
Secrets are our stock and trade. Besides, from what I hear, you have a few of your own. I'm not like you, in case you're wondering. I'm in the Handler program. Agents and handlers work in unity. You know the expression, know your enemy? Well, that part is my job.
Knowing your enemy is only half the victory.
I know. You also need to know yourself. I'm working on it. I read your case file. Impressive work. Hardly textbook, but I suppose fieldwork never is.
Şu üstteki adam kim ya? O da e, biz orada sözleşme yaparken onların birbirini konuştuğunu biliyorum.
Tell me, what did it feel like taking lives?
Random. Disordered.
Is that why you came here? Why you let us test you?
Maybe I'm not the only one being tested.
Well, we are here. Basic training starts at oh six hundred hours.
E, basic yani normalde testlerimiz saat altıda falan başlıyor diyor.
I should leave you to prepare.
E, genel olarak.
Are you sure about this?
I am.
There are no second chances, Miss Burnwood. Not here.
Burnwood.
I choose him.
Bize görevlerimizi veren Diana Burnwood.
May I inquire why? A blank slate, antisocial, apathetic and unresponsive.
Bakalım.
No doubt the boy shows promise, but...
Perhaps I see possibility where others see limitation. Isn't that what a handler does, sir?
We'll see. Anyone can kill Miss Burnwood. He still remembers nothing?
If he does, he's not sharing.
We will check up on his story. The hospital in Romania. In the meantime, keep him under close watch.
Evet, bizi bir teste sokacaklarını söylediler. E, direkt almıyorlar. Tamam, testleri zaten biliyorum.
Welcome to Advanced Mission Training.
Evet.
This operation originally took place in Sydney. The target was Calvin Ritter, infamous cat burglar, also known as the Sparrow.
Target'im yani Calvin Ritter'ı öldüreceğiz. Okey.
You will need to infiltrate the yacht, isolate and eliminate your target, and exfiltrate, all without arousing suspicion.
Bitirdiğimizde buraya geleceğiz. Onu da biliyorum. Buradan gireceğiz arkadaşlar bu arada. Gösteriyor zaten fragmanda.
And remember, as an I C A agent, you are the most dangerous person in any room.
Evet. Buradan yukarı çıkacağız.
But blunt force will get you nowhere in this business.
Biliyorum ya, bu adamı öldüreceğiz. Kılığına gireceğiz falan.
And a true assassin never calls attention to himself.
Şu kapıdan bizi almıyorlar zaten, göstereceğim.
Good luck, Initiate.
Bol şans. Hadi bakalım.
Şimdi biz adamımız nerede abi?
As previous tests have established, you exhibit an unusual level of enhanced sensory perception.
Bak gördüğünüz gibi adamımız orada. Kırmızı adamı öldüreceğiz. Şu adamı. Tamam, biz
Use your instinct now to sense the position and movement of people around you and identify your target.
buradan giremeyiz. Okey okey, biz buradan giremeyiz. O zaman ilk başta buradan şu adamı öldürmemiz lazım. Koş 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 koş.
Hmm, that mechanic is in your way. Sneak up and subdue him quietly.
Okey, indirdik. İlk, ilk görevimiz tamam. Bunu indirdik. Bunun kılığına geç abi. Geç abi, çok güzel. Tamam, çok iyi.
You put on his clothes.
Çok yakıştı be.
That's a first.
Evet.
Might just work, though.
Tamam.
People do tend to see uniforms, not faces.
Her neyse ya, orada kalsın.
Some people are more observant than others.
Evet. Şimdi kaydettikten sonra geçiyoruz.
Not bad, Initiate. This particular uniform should get you access through the staff entrance.
Şu beyaz adama gözükmememiz. Kafasında beyaz nokta olan adamlar bizi görürse, e, örnek veriyorum şuradaki gibi, e, bizi yakalıyorlar işte.
Just act normal.
Oo kızlar ne haber ya?
Right.
Selam selam.
Start by locating your target.
Excuse me ne?
Intel suggests he's around the bar area.
Hmm. Neyse ya, benim görevim var. Sizle uğraşamam. Excuse me. Buraya giriyoruz. Buradan hemen e, aş şey yüksek rütbeli birisinin kılığına giriyoruz. Okey. Seni alayım o zaman, şöyle öldüreyim. Çat! Kafasına atalım.
Well, that's gonna leave a mark.
Ya wow. Hemen yok yok kılığına bir gireyim.
Good thing we have insurance.
Seni bir öldüreyim ya. Donarak ölme nasıl olsa. Çünkü derin dondurucunun içine açacağız.
Be advised, Initiate. I C A clients rely on our discretion and do not expect collateral damage.
Go. Okey. Buradan çıkalım. Bizim adam nerede? Evet, aha gördüm orada. Ama buradan girmeseydik keşke, neyse. Buradan tekrar geç. Lan kendimi dolabın içine hapsettim. Vay be. Dolabın içine biz de girebiliyormuşuz. Neyse, yanlışlıkla girdik ama olsun.
Good.
Evet, adam orada.
When Mister Norfolk arrives, fix him a knife and take him to see.
Bizi bilenler şurada, şu biliyor, şu biliyor. O geliyor, dur. Oo geliyor, patron geliyor, patron. Öldüreceğimiz adam geliyordu lan. Geç abi önümden. Üst kata çıkacaktı. Aynen, pardon. Üst kata çıkıyordu, evet. Bir üst kata çıktı. Okey, hemen takip edelim.
Okay.
Okey, tamam tamam.
Unlike mechanics, the cabin crew is allowed upstairs access.
Sen bir çık incele de sonra ne olur ne olmaz.
I see what you're getting at. Very unorthodox. I like it.
Evet, çıktın mı?
The target's private deck.
Go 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 hadi.
Now we're getting somewhere.
Şimdi bara geçeceğiz çünkü e, vardiyalı çalışıyoruz bu arkadaşla.
Ah, according to Intel, Ritter is another enforcer who picks his own cabin crew.
Sen gidebilirsin, görevin bitti, sıra bende, ben çalışacağım.
So tread carefully.
I swear to God.
Blending in, I see.
Şimdi çalışıyormuş gibi gözüküyoruz.
Well done, Initiate.
Bu arada e, yuvarlak beyaz noktaydı kafasındaki.
Biggest meat the world has ever seen, but things are changing.
Şimdi beyaz yuvarlak olunca bizi fark etmiyor mesela.
This is the universe's way of telling you to quit, to get out of the game while you still can.
Yani çalışıyormuş gibi gözüküyoruz çünkü.
The sparrow cannot die.
Yani işçisi gibi.
You're not a superhero, Calvin. They don't exist.
Well,
Not with that attitude, they don't.
Evet. Şu an bir simülasyondayız bu arada. Bizi eğitim için böyle bir yer hazırlamışlar.
Mister Norfolk, so good of you to fly down. Can I offer you a drink?
Oh, no, thank you.
İçecek içer misin?
No, uh, not before six.
Yok yok diyor.
My wife is very insistent about
Okey.
My sympathies. So, excellent timing. I just had the computer set up in my office.
Zamanım var mı? Ofise gidelim bilgisayar.
Shall we?
Yes, please.
Evet lütfen.
Nice impression.
Gibisinden konuşmalar var.
If we win, you can fix me a drink.
İçecek içmediler.
Anyway, sounds like Ritter is about to have a private meeting with the gentleman in white.
Tamam, onu takip edelim lütfen.
This could be useful.
Hey, what's up?
Ne haber dedi. Geç ya, umurumda değil.
Not a man of
Ne oldu? Geçemez miyim? Okey okey tamam.
Clearly, Ritter doesn't want to be disturbed.
Biz de arka taraftan geçelim. Ama şunu almam lazım.
Try sneaking round the back. Wow.
Selam gençler, ne yapıyorsunuz? Tabii yaşınız genç, takılın.
Wow, so
Buraya geç abi.
most impressive.
Şöyle.
People get what they pay for, Mister Norfolk, and you paid for the best.
Evet.
Here, I'll pull the files for you. Not my usual scenes, you know.
Konuşun siz, konuşun. Senin son konuşman olacak şey.
Most of my clients are art collectors. So what is it?
Bitirdim seni.
Some type of reactor?
Well, uh, not just a reactor, Mister Ritter. It's more of a rep.
Wait for it.
What the?
You have been compromised. Try and lose them and change your disguise. Your target is down. Now head calmly towards an exit.
Kaç abi kaç. Topuk yap. Toplanacaklar buraya. Koş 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 kaç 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 kaç. Bak bak ortalık karıştı, ben sana söyleyeyim bak. Hemen polisler geldi oraya. Beni arıyorlar, beni arıyorlar. Kaç abi kaç. <laughs> Kolay gelsin beyler, ben part time çalışıyorum.
The red car marks your exfiltration point.
Bu arada hepsi beni arıyor yani, baksana.
Simply push the button and you're in the clear.
Neyse biz kaçalım. Bizim görevimiz bitti arkadaşlar. Şimdi e, final testi yapacağız. Buna silah şey yaptık, evet. Görevimiz bitti.
Advanced mission training complete. And may I say, elegantly done, Initiate. I guess my hunch was right about you. I look forward to the final test.
Şimdi final testi yapacağız. Onun için burada biraz konuşacaklar.
How did you know?
I told you he had talent.
His stats are off the charts.
Bu arada hava çok soğudu bu aralar.
Such skills and reflexes. They could only be the result of previous training. Power like that With no moral restraint, he could be dangerous.
I thought that was rather the point, sir.
All agents have weak spots, Miss Burnwood.
Bernard. Diana Bernard bize görev görev veren.
Pressure points to keep them in check.
Şimdi ikinci görevimiz bakalım şey, e, fare zehriyle öldüreceğiz.
This one, perhaps it would be better to just...
Bu bölümü de biliyorum.
Give me a chance, sir. Give him a chance. I will take full responsibility.
Very well. It's your show.
Bu sefer hiç kimseye gözükmüyor. Zaten ezberledim ya bu bölümün iki üç bölümünü biliyorum. Ama diğer bölümleri bilmiyorum yani.
Welcome back, Initiate.
Tekrar hoş geldin.
As an I C A agent, every challenge you face can be overcome in multiple ways. Complete this exercise again, this time attacking it from a different angle. Vary your strategy.
Denizden doğru kaçacağız bu sefer. Evet, çünkü denizi gösterdi.
We will be watching.
Burada silahlar falan var, hemen şunları bir toplayalım, evet. Okay, silahları almayacağım. Bu ne ya? Neyse. Bunu saklayalım bir güzel. Gene o, buradan giremeyiz. Şu adamı gene bayıltmamız lazım. Ya sen abi burada ne işin var ya? Seni bu sefer öldüreceğim. Gördünüz mü? Temizinden. Sen burada kal ya, seninle uğraşamam. Benim acele işim var. Buradan değil ya. Hayır, buradan gidelim, buradan. Çünkü fare zehri şu alt tarafta.
All right there.
Buradan girmemiz lazım. Şöyle şöyle. Kaç koş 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 koş. Size kolay gelsin. Benim işim var. Beni çağırdılar. Boya yapmaya. Boya yapmaya gidiyorum ben. Evet. Şunu alalım. Sakla abi. Koş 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 koş. Direkt üst kata çıkacağız. Oo bayanlar ne haber ya?
What?
Pardon pardon. Şuradaki adamı öldüreceğiz direkt. Evet. Buradaki adamı öldüreceğiz. Çok çok güzel öldüm be. Şimdi biz bunu şey yapıyoruz. Şöyle F'sini alayım ben bir. Taşıyalım şunun içine. At bunun içine. Okey. Tamam, şunu saklayalım. Aa, bizim adamımız burada. Tabi bizi görmüyorsun. Birazdan ölümün Allah'a kavuşacaksın. Bekle sen. Ne konuşuyorsun orada? Konuş. Evet. Evet, üst kata çıkıyor büyük ihtimal. Evet.
Nice day for it, isn't it?
Pardon pardon.
This is awkward.
Adam beni görmesin diye biraz yavaş gittim.
N C. Back.
Burada bara geçiyoruz. Şimdi
Back already? Funny.
şimdi e, arkadaşla yer değişiyoruz. Part time
You and
Your why don't
çalışıyoruz.
Broken, I swear to God, Kalista, I think technology hates
Sen gidebilirsin. Git git git. Ben de burası.
It's a sign, Calvin. You're the finest thief the world has ever seen, but things are changing. This is the universe's way of telling you to quit, to get out of the game while you still can.
me. The sparrow cannot die.
You're not a superhero, Calvin. They don't exist.
Bu arada şu zehiri alalım elimize. Evet.
Not with that attitude, they don't.
Evet. Geç abi. İçeceğini içsen. Ben zehir katacağım birazdan, ona bekle. İç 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 iç. İç, içki içmek günah lan. İçki içmek günah. Okey, geç.
Well, I was hoping Giles would the rolling
Bayan da görmedi. Çabuk çabuk çabuk. İçkini içeceksin. Sen nasıl olsa geleceksin benim oraya ya. Ben öyle gitmeyeyim. Şöyle geçeyim. O şeye gelecek. Lavaboya gelecek. Evet, ben buraya geçeyim. Nasıl olsa lavaboya gelecek. Şu dolabın içine gireyim ben be. Bekleyelim abi. Lavaboya geleceksin nasıl olsa sen. Bekliyorum. Nefes alıp verme. İçkisini içmeye gidiyor. Hop, içkisini aldı. İç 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 iç. Yarasın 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 koçuma. Bak şimdi midesi falan bulanacak birazdan. Aha. Bizim adam da nefes alıyor fazla fazla. Gel gel. Gitti işim bitti senin. Çat. Çat. Tamam, onu öldürdük. Şimdi çıkabiliriz. Benim görevim tamam. Hadi size kolay gelsin. Ama en alt kattan çıkacağız. Bir saniye, nereden çıkabilirim? Şöyle bakayım, burası üst kata çıkıyor.
Yeah? What did he say?
Bu sefer deniz yoluyla kaçacağız. Bakın şurada çıkışı gösteriyor zaten. Oo kızlar ne var? Neyse çekil. Excuse me, excuse me. Pardon, pardon. Şuradan en alt kata inelim.
Well, this is just
Beni tanımıyor bunlar çünkü yüksek rütbeli olduğum için. Onlar ıslık çalar, şey yapar. Oo, polis tanıdı beni. Görme görme, ben kaçar. Şöyle bir geçelim. Bizim görevimiz bitti nasıl olsa. Biz yatla, buradaki yatla kaçacağız. Evet. Arkadaşlar arkadaşlar iki görevi de bitirdik. Ee, diye bundan sonra zaten bilmiyorum. Daha oynamadım arkadaşlar. Umarım güzel video olmuştur. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. İkinci video yarın saat on sekiz sıfır sıfırda gelecek. Yarın saat on sekiz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.